Çünkü hakikaten bir saat kadar gerisindeyiz. Bugün program gibi gibi alışveriş var, tiyatro var.
Güzel mi? Ekşi ekşi.
Daha etkinliğimiz çok.
Neler çekiyoruz şimdi ki arkadan köpek avlıyor da kovalamasın diye aklım durdu.
Biber, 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 domates, biber.
My interview done, and then I can start on everything else. Because then, I mean, there's just not enough space.
He? En sona koy abi, en sona.
Burada yabancı şeflerimizin Mezopotamya'nın bu kadim topraklarında üretilen bu gastronomi konusunda müthiş lezzetleri bulunan bölgemizin ve dolayısıyla turizm anlamında da gene alt başlıklardan biri olan gastronominin dünya üzerinde isim bulması hakikaten çok önemli.
Kahta'nın, Adıyaman'ın, Yöresel yemeklerini, ürünlerini kullanarak dün mesela hepsi Kahta pazarına gitti. Pazardan Kahta halkının aldığı ürünleri aldılar. Buradaki depremden alınacak derslerle dünyadaki sürdürülebilirlik problemlerinin çözümleri üzerine de toplantı yaptık ve o toplantının sonuçları bir kitaba dönüşecek.
It's really been amazing to be here and see how sort of the whole community comes together and rebuilds itself, and everybody here is so nice and they've been so helpful. So the earthquake could not have happened to a worse place or a good place. But yeah, it's been amazing. It's a really, really beautiful land, and I'm so excited I got to visit it. It's really beautiful. It's so ancient, and it feels like there's so much history here and so much to learn, and I wish I had a lot more time to come back and discover more. Well, you know, we got to go to the market, and that was really fun, and we got to see all the vegetables and the colors, and I like food, so for me, that's the perfect place.
I need 12 portions. Let's do 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Okay, I'm good. I'm good. Okay. Yeah. Instead of this? Yeah. I think maybe switch on a new plate. Thank you.
Okay, thank you.